Evet efendim, bu şey kısmı da Merit Oteli'ndeki e, yemeği de bitirdik.
Evet. Ee,
E, şimdi benim hazırladığım iki tane daha kısa klip var. Biri e, plaket dağıtımı. Sizin hazırladığınız çok güzel plaketler.
evet.
Öbürkü de burada e, yaptığımız anı zarfı ve puluyla ilgili yapılan etkinlik.
Evet. Evet.
Evet efendim, isterseniz önce plaket dağıtımına e, geçelim ama
Olur. Buraya gelmeden önce işte e, herkese bir anı olsun diye, ellinci anı olsun diye e, kişilerin adına birer plaket yaptık. E, Plaketin üzerindeki resimde de gemi komutanımızın e, Kocatepe gemisiyle her zaman iftihar ettim, el yazısıyla yazılmış, kendi imzası yazılmış bir notu var. Onu e, koyduk plakete anı olarak ve herkese bir hatıra olsun diye bunların dağıtımını yaptık. E, herhalde onu izleyeceğiz değil mi?
evet efendim, şimdi plaket dağıtımında e, herkesin resmi var plaket alırken, ancak herkesin videosu yok maalesef. Bana ulaşan videoları kullandım tabii ki. Ama e, diğer arkadaşlar, diğer gazi arkadaşlar ama sakın gönül koymasınlar. Elimdekilerin hepsini <laughs> kullandım. Bu bilgiyi de vermiş olayım göstermeden önce. Peki efendim. Evet. Bu plaket dağıtımının yap-, yapıldığı salon.
Evet, tamam. Burada arkadaşlar toplandılar.
Evet, buyurun efendim.
Burada e, Gülden hanımefendiye önce plaketini veriyoruz. E, e, Hakkı Gülcü Isparta'dan lokum getirmiş.
Siz de aynı duyguları paylaşıyorsunuz.
O ikram ediyor.
Tabii hizmet sektörü en zor sektör. Ee, konuşmamın başında söylediğim gibi hani ne yaparsanız yapın sonuçta bir kuş sütü eksik olur her zaman. Ee, bu konuda eğer kusurlarımız, bir rahatsızlıklarımız olmuşsa da e, bunları e, affınıza sığınıyorum bir başkanınız olarak.
Alo. Alo.
E, ben bu kadar yapabildim.
Ay bu kadar başarılı.
Sonuçta aslında da bir sorun yok.
Hayır, başarınızı küçümsemeyin.
Ee, <clears throat> ama e, bu olay e, dün sona erdi. İşte iki günde serbestiz. Bugün ellinci yıl münasebetiyle bu geziye katılan arkadaşlarımıza ileride bir anı olarak torunlarına, çocuklarına kalsın diye birer plaket hazırladık. Bu plaketleri müsaadenizle şimdi e, takdim etmek istiyorum.
Abi geldi mi?
Başta tabii ki rahmetli komutanımızın eşi Gülden hanımefendiden başlamak kaydıyla.
Alo. Abi aşağı gelsenize. Buyurun efendim.
Evet, ilk plaketi
Şöyle gelin size bir fotoğraf alalım efendim.
komutanımızın eşine takdim ediyoruz.
Sen devam et. Daha güzel yaparsın.
Neydi bunları şeylerinden çıkarsaydık.
Sen devam et.
Neydi? Neydi? Bunları şeylerinden. Evet, şöyle şey yapalım. Şöyle dönerseniz.
Ben
Evet, e, Necdet'in videosu yok maalesef.
Ne, evet, Necdet'e veriyoruz. Çok büyük emekleri <laughs> geçen arkadaşımızın videosu çekilmemiş. Ee, Burak Gürkay'a veriyorum. <coughs> Ee, Temel Şimşir'in kızı Sibel Hanım. Ee, Kıbrıs'ta bir sokağa ismini vermişler.
Sibel Hanım'a takdim ediyorum. Sizler de hatıra olarak kabulünüzü rica ederim.
Ben heyecan ve duygusallıktan çok fazla bir şey söyleyeyim. Babam gibi hepinizi tek tek kucaklıyorum.
Duygusal anlar yaşıyoruz. Uğur Öztop'un abisi.
Evet.
Ona plaket veriyorum.
Uğur benim radar askeriydi, S H B'de görevliydi.
Sadık Öztop.
Maalesef yanımdayken şehit oldu.
Benim yanımda, taarruz esnasında yanımda bulunan Uğur yanımda şehit olmuştu.
Allah rahmet eylesin. Bunu size takdim ediyorum. Şöyle buraya, buraya bakar mısın?
O günü hatırlamak bile istemiyorum.
Özkan Bey'e teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet. Pırlanta elektronik subayımız İsmail Gül. Yanımda da
Rahmetli İsmail Gül, Gül gibi bir insandı. Maalesef son döneminde haksız suçlamalarla e, bir takım sıkıntılar yaşadı.
onun plaketini de e, eşi olsun diye inşallah vermek
Bunu basından takip ettiniz. Sonuçta adalet yerini buldu ama onurlu insan aramızdan ayrıldı.
yapıyorum.
Ee, onun eşine, kıymetli eşine iletilmek üzere sevgili Ünal'a bu şiti veriyorum.
Allah rahmet eylesin.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
İsmail abim de bizi bir yerlerden izliyordur eminim.
Mutlaka.
Sağ olun. Evet.
Evet, en kıdemli e, Tekin e, video yok.
Gene video yok ona. <laughs> Maalesef.
E, Hikmet Çelik.
Burada
Evet, Çiçek, evet, Kazan Assubay değil mi efendim?
Çiçek, evet, evet, Mehmet Çiçek, Kazan Astsubayı. Tabii amatör olduğumuz için ancak bu kadar olabiliyor.
kış makineden fedakar elemanından, kış kazanın fedakar elemanlarından Mehmet Çiçek, ona da bu şiti takdim ediyorum.
E, o da bu sene ilk defa katılmıştı. Eşi de mimar, bizim bazı projelerimizi yönlendiriyor.
Buraya bakar mısın?
Onu daha sonra size söyleyeceğim.
Evet. Hepiniz çok iyisiniz.
Ee, Osman Şahin motor astsubayımız.
Galiba gene video yok efendim.
Ee, Hikmet Ataker e, radar astsubayımız. Benden beraber mesai arkadaşım.
Video yok.
Faruk Ağaoğlu elektronik astsubayımız.
E, Hakkı Gülcü, topçu, elli bir top personeli. E, Ahmet Ay, e, elden çıkan yara alan elli iki topun personelinden. O da kötü anıları var. E, Gökhan Kural, <clears throat> e, makine personelimiz. E, Turgut Bozkurt, o da makinacı. E, Hasan Genç, o da aynı şekilde makinacı.
Hasan.
E, Erol Eser, o da makine personelinden. Doğan Dal, yara savunma, sonuna kadar gemiyi kurtarmak için çalıştı.
Buraya bak.
O zaman genç bir çavuştu.
Hı.
Ee, Naus Nasuh Çakıcı,
Nasuh Çakır.
Sana bunu takdim ediyoruz. Hayırlı olsun.
videosu var galiba.
Buraya bakar mısın?
Evet.
Evet. Nasuh Metin Çakıcı. Ee, Mustafa Güneş, askerlerimizden.
Azim Özcan
Yok yok sen.
Ee, Azim Özcan benim radar personelimden.
personeli beraber çalıştık.
O da Çanakkale'den geldi.
Bunu kabul ettik.
Ahmet Er, e, Sonar, Sonar personelimiz.
Video yok maalesef. Evet.
O da başarılı işte. Mehmet Uyguç, İkmal e, askeri, aynı zamanda Harp Hastanesi'nde görev almıştı.
Harp Hastanesi'nde çalıştı. Bayağı kötü anlar gördü. Ona da bu şirketi takdim ediyorum.
E, Mehmet Yoldemir, Serdümen.
İlk görenlerden serdümenimiz. Genelde serdümenler şöyle yapar tehlike olduktan sonra.
O zaman puşu gibiydi.
Gemi gidiyordu. Komutan iskele beş dedi.
Mehmet Başarısı can yeleğini takarak gelmiş.
Ben on yaptım yoksa çarpacaktım. <laughs>
Evet, e, bu da <laughs> genç Ünal Gül. <laughs> Genç Ünal Gül ve
Da katkılarından ve teşekkür ederim.
Bu benim için büyük bir onur. Sağ olun, var olun.
sağ olsun. <clears throat>
Mavi Rehberimiz ufuklara koşuyoruz. Yüreğimiz bayrak açtı, yarınlara uçuyoruz. Tanımayız engelleri, sefer.